Vallahi bu sefer hakikat hasta anam.
La ne diyorsun oğlum, okusana ölür daha sen.
Ama aman ölürüm oğul. Ölürüm. Ölürüm oğul, ölürüm. Ölürüm. Hastayım, ölürüm, ölürüm.
La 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 Esem dirildi. La ne okuyorsan oğlum, Esem dirildi la. La bırak okumayı.
Kurban olayım ana, iyisen.
Nereden yiyorum oğul? Ölüm iyilik, ölüm iyilik.
Ey sen Ese, ey sen maşallah. Rengin benzin üstten geldi.
Yok, yok oğul,
Maşallah.
Ana vallahi sıfatan nur direklendi.
yok. Hemi.
Vallahi sen.
Ölürüm oğul, ölürüm.
Yok yok ey sen. Ese.
Çok.
Ayran aşı yaptırayım çorba. İçersen.
Nereden içim oğul ta?
Sana gidip muz alayım.
Ne?
Muz.
Muz. Acep yiyebilirim.
Yersen yer.
Peki hele 4-5 tane getir bakayım hele. Belki yiyebilirim oğul.
4-5 tane.
Ölürüm. He, he, he,
Ey sen ana.
Kız, kız ellerin kırılmıyor, nasıl vurdun ele? Düşmanlığa ben bilirim. Ölende bile rahat vermişsen oğul. Koymuşsan ki bir ağız tadıyla öyle. Ağzım dilim kurudu. Kıza bu tenimi merimi bir sil. Ölürüm da. Şu ama kız elleri kırılmıyor. Nasıl silmek vurucum bura. Ha, ölürüm oğul, ölürüm, ölürüm. Ölürüm. Aman oğul, durumum hiç iyi değil. Hiç iyi değil. Bari ölmeden vasiyetimi de diyeyim oğul. Sonradan dövüşme. Bak vereceğim şeyler hepsi. Kanaat edin oğul. Elimde avucumda olanları size vereceğim. Kime vereceğim da? Heh, iyi dinleyin. Çul mitilimi Çırpağa Nurullah'a veririm. Kırık turşu küpünü Kudi Sedat'a. Dibi düşmüş fışkı sepetini Cello Bello Zeynep'e. Kalaysız kulaklı kuşkanayı Tıngılı manşiye. Tabanı delik kışlık şal çoraplarımı Çılgısız Semahat'a. 50 sene önce rahmetli bir karını ben aldık. Hamur teynesini Hımeyli Zehra'ya.
Oklavı micakkılımı kırık mablağımı südüklü mugumiye. Kilarda sakladığım yamalı peştimbalımı cırık Feridun'a. Rahmetli bir kaniden kalan pastı bıçağı dört dudak Semeh'e. Tandır başındaki et çengelini Ezemgilin köysara bilirəm oğul. Ölürəm oğul. Ölürəm. Tez. Muhtarı ezayı sesleyin ölürəm oğul ölürəm. <laughs>
Vallahi bu sefer öldü bile anam. Anam. Ana beni yetim koyma.
Ola. Ne ağlıyorsunuz ola? Ben bilirim kuş benim öldüğümü ağlamıyorsunuz. He. Çul çapıt verdim ona ağlıyorsunuz he mi? Sizi hin oğlu hinler. Valla inadınızı ölmeyeceğim. Hele senin gelin. Hele senin inadan hiç ölmeyeceğim. Ölmeyeceğim. Sizi öldürmeden ölmeyeceğim.